Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak otuz dokuzuncu hafta maçlarıyla sizlerleyiz Mali ile birlikte. Nasılsın Mali?
İyiyim sağ ol Barış. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün biraz önce tamamlanan maçla birlikte Beşiktaş şampiyonluğa bir adım daha yaklaştı. Bir mağlubiyet, bir beraberlik şansı var. Geri kalan dört haftada ki fikstürü de o kadar da zor değil. Galatasaray maçı var, Hatay maçı var. Birinde yenilse, birinde berabere kalsa bile geri kalan maçlarını Fenerbahçe kazansa şampiyon oluyor. Ee, ne söylemek istersin? X G Süper Lig'in de bir çalışması var bu konuda.
Aynen. Ee, ondan da bahsedeceğim.
Beşiktaş'ın fikstürü de avantajlı yani. Onu da gösteren bir çalışma. Ee, Galatasaray maçı dışında iyi.
Öncelikle senle yine Erzurum maçından sonra Ghezzal'ın golünden sonra e, ligi bitiren golü attı demiştin. Ondan sonra Beşiktaş puan kayıpları yaşadı. Evet, şu an çok e, yakınız ama yine bence e, tamamen bitmeden konuşmamak lazım bu ligde. Biliyorsun bir de gerilimler falan oldu gereksiz yere Hatay'la Beşiktaş arasında. Şimdi maçın boyutları başka yere taşındı.
Ya Ömer Erdoğan herhalde en beyefendi, en centilmen hocadır. Yani Sergen haklı olduğu şeyler vardı bugüne kadar tepkilerinde de en haksız olduğu.
Ömer Erdoğan konusunda bence de yani Ömer Erdoğan burada tepki verilecek bir insan değil. Oradan maçtan bahsetmesi normal. Yani burada farklı olayları üst üste taşıyıp kendi içerisinde bir e, şey yaşamış Sergen Hoca. Yani Hatayspor'a sadece bir gün ertelesin ertelemesin e, diye söyleyebilirsin de Ömer Erdoğan'ın bununla alakası olduğunu zannetmiyorum bunda da.
O da kendilerini düşünüp reddedebilirler. Onda bir Bir de Hatayspor'un çok Avrupa Kupası iddiası var ki o da Beşiktaş'a bağlı aslında. Kupayı Beşiktaş konferans ligine gidecekler yani.
Aynen, bir de orada bir ironi var.
Bu da Ömer Erdoğan gibi e, vizyonu geniş bir hoca için büyük bir motivasyon ki o sıradaki takımlar da Sivas'ta seri yapmaya başladı. Zorluyor. Antep kazandı bugün. Önemli bir maç.
Yani Rize maçının e, o e, son dakikalarındaki gerilime de bağlıyorum. Bence gereksiz bir açıklamaydı. Sergen Hoca yani bu kadar yokluklar içinde bu kadar farklı taktiklerle takımı bu kadar iyi oynatıyorken bu işlerden biraz daha uzak dursa daha iyi olur. Yani Türkiye'deki ortam zaten çok buna müsait. E, yani
Şeyi de e, Beşiktaş'ın şansı e, X G Süper Lig'in analizine göre yüzde seksen yedi idi galiba, değil mi?
evet, yüzde seksen yedi Beşiktaş, yüzde altı Fenerbahçe, yüzde sekiz Galatasaray. Bu kalan maçların e, takımların X G oranlarına göre e, belirleniyor ve fikstürdeki tabii maçlara göre. Şu an için e,
Bence Galatasaray'ın oranı iyi. Galatasaray taraftarının kafasındakinden iyi <laughs> bence. Aralarında maç oldu herhalde o da.
Fenerbahçe'den daha üst. Ya Galatasaray'ın ben sende de söylüyordum ya, Galatasaray'ın bu Fatih Terim'in çift forvet denemeleri olmasa belki de şu an şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olacaktı. Çünkü son dönemdeki fikstürü çok uygundu. Hani genelde böyle rahatta takımlarla oynuyordu.
Öyle olunca dağılıyor Galatasaray. Alanya'yı yendi. Deplasmanda Sivas'ı yendi. Saçma sapan puanlar kaybetti. Fenerbahçe'yi yendi.
Katılıyor musun bu çift forvet döne- denemelerinin zarar verdiğine?
Yok.
Kesinlikle yani. Bir de şey şu kötü, sene başındaki düzen ya da devre arası öyle bir düzene geçmiş olsa takım oturur ama hoca bir hafta öyle, bir hafta öyle, bir hafta biri oynuyor, öbür hafta öteki oynuyor, bir düzen de yok. Herkes takımdaki formda oyuncular da formsuz yani.
Ve rakipler yanılttı bence. Mesela ilk çift forvet denemesi Kayseri'deydi. Orada Kayserispor çok kötü bir durumdaydı ve Galatasaray'da aslında oyun üstünlüğünü alamamıştı. üç sıfır kazandı Onyekuru girdikten sonra.
Falcao'nun sihriyle, Onyekuru'nun becerisiyle kazanmıştı da sonra Onyekuru'yu da kesti sakatlık.
Oradaki maçlar hep aldatıcı oldu, çift forvetle kazanılan maçlar. O yüzden
Neyse biz istiyorsan şey yapalım. Yavaş yavaş başlayalım. Maçları konuşurken zaten yorum yapacağız.
başlayalım. Ee, yine <laughs> klasik,
Artık zor bir hafta demeyeceğim. Bu hafta gerçekten e, yorum yapması daha mümkün maçlar var. Geçen haftaya göre kolay olduğunu söyleyeyim.
klasik söylemimizi yapalım. Bu hafta yine zor bir haftaya giriyoruz. O fikstürde otuz hafta.
Sen öyle diyorsun. Ben geçen haftadan son haftalardan daha kolay bence.
Emrah Başsan frikikten golünü attı.
E, yani attı, attırdık sonunda Emrah Baş.
Hatta e, daha başka birini söyleyeceğim ben. Avramovski. Hani burada kaptan olarak önermiştim geçtiğimiz yayınlarda.
Bir hafta atacağı vardı. Tutturamadın onu da.
Ondan önce de iki asist yapmıştı. E, sarı kart cezasından önce.
Evet.
Şimdi de iki golü. Tabii gençler e, Kayserispor, Denizlispor maçı çok garip bir maçtı. altı üç. <laughs> Yani iki takımın da atacağı tuttu. Bir daha üst maçları biter mi bilmiyorum ama değişik bir maçtı diyerek hemen giriş yapalım.
Kaleyle başlayalım.
Ee, benim kaleci tercihim Malatyaspor'dan olacak. Malatyaspor'un e, bugün Sivasspor karşısında son dakikalarda yediği golle mağlup oldu ama Kayserispor karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Yalçın Koşukavak'la altı gol buldu Kayserispor baktığımız zaman fikstürü ama Denizli tabii ki rahat konumda olduğu için bir de on kişi kaldı maçta erken dakikalarda. Onun sonrasında üç gol attı bir de yani dediğin gibi.
Ona rağmen üç gol yediler.
O yüzden ben Malatya'nın e, galibiyete yakın olduğunu düşündüğüm için e, ilk kaleci tercihim Yeni Malatyaspor'dan Ertaç olacak. Yedek kaleci olarak e, Fenerbahçe'den tercih edeceğim.
İyi bir tercih.
E, Erzurumspor'da bugün bence elleriyle ligde kalmayı biraz zorlaştırdı. Psikolojik
Erzurumspor'un maç fazlası var. Öyle bir sıkıntısı var. Ama, ama
maç fazlası var ve psikolojik olarak da bir yıkım. Yani on kişi ciddi süre oynadı Başakşehir ve kaybettiler.
hocam hep denk geliyor bu şeyler.
O yüzden psikolojik üstünlüğü de kaybettiklerini düşündüğüm için Fenerbahçe'nin ben içeride Erzurumspor'a e, takılmayacağını düşünüyorum ve yedek kaleci olarak e, Harun'u tercih ettim.
Ben, ben katılmıyorum. Bu konuda katılmıyorum sana. Fenerbahçe için de bugün büyük bir yıkım oldu. Ee, hala şansları vardı da yani Erzurum için de ölüm kalım maçı o artık.
Fenerbahçe için de aynı şey geçerli aslında. Yani.
Ee, yani ben iki tarafı da karşıma almak istemem o maçta. Ee, benim tercihlerim de ben Ertaç'ı ben
Ve Erzurumspor'da şu an e, yani sürekli bahsettiğimiz Emrah Başsan cezalı. Yani neredeyse takımı ileri taşıyan tek adam şu an için.
Ya öyle de o maç canla başla oynayacaklar. Fenerbahçe'de bir kırılganlık var.
O yüzden onu da e, dikkate aldım ben.
Ben çok karşı karşıma almak istemedim. Ee, Ertaç'ı ben de aldım. Hem Kayserispor'dan dolayı hem e, Malatyaspor için de önemli bir maç. E, artık o maçı kazanıp ligi bitirmesi lazım Malatyaspor'un. Bu maç, bu tip maçları da iyi kitliyor e, İrfan Hoca ve e, bir golle falan kazanabiliyor. Öyle bir maç olur diye umuyorum bir Malatyalı olarak. E, öteki tercihim de Viviano. Viviano'yu da aldım. E, Karagümrük'ün fikstürünün iyi olduğunu düşünüyorum. Gol yeme, gol yemeyebileceğini düşünüyorum. Konyaspor için Galatasaray'a karşı hiç beğenmedim. Yani hiçbir hücum aksiyonu yoktu. Hiç hücumu düşünmüyorlardı. Ligi de bitirmişler biraz kafalarında. Ee, Karagümrük de daha dengeli, dirençli bir takım.
Bence bitirmemeleri lazım.
Ben Viviano'yu aldım.
Ben Konyaspor'un e, Karagümrük karşısında üstün gelebileceğini düşündüm. Oradan defansa geçmiş olalım böylelikle.
Geçelim.
E, ilk yedek tercihimle başlayayım o zaman. E, Karagümrük Konyaspor maçı demişken benim Konyaspor'dan e, bir tercihim var. Guilherme. E, ben Karagümrük için de senin düşündüklerini düşünüyorum. E, şu an için Farioli tabii ki denemeler yapıyor. Farklı oyunlar oynatmaya çalışıyor. Ve beşincilik iddialarından da koptular. Daha rahat konumdalar. Şu an galibiyete ihtiyacı olan takım Konyaspor. Bir galibiyet alıp tamamen rahatlamak istiyor. Bunun için de Karagümrük uygun bir rakip bence. O yüzden Guilherme'yi yedek tercih olarak kullandım. As tercihlerime gelince e, Rizespor'dan bir tercihim var. Beşiktaş maçında da çok klas bir iki gol.
İsmail Köybaşı'nın Friki'yi etkiledi herhalde.
Yok, ondan önce de alıyordum biliyorsun. Daha önceki programlarda da almıştım.
Evet. Çok iyi frikik attı ama ya yani.
Şimdi de uygun bir rakiple oynuyorlar Denizlispor'la. Daha iyi bir fikstür olamaz Rizespor için. Rizespor da bugün kazanıp, e, bugün diyorum yani bu hafta kazanıp arkasına yaslanabilir. Zaten biraz daha rahat konumdalar ama tamamen rahatlamak için uygun bir rakip Denizlispor. E, diğer tercihim Başakşehir'den olacak. Başakşehir'de bugün psikolojik olarak
Başakşehir konusunda geri adım attın yani.
ya Başakşehir bugün o adımı attı. Yani çok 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 önemli bir galibiyet. on kişi kaldıktan sonra direkt rakibini deplasmanda yenmek e, büyük iş. O yüzden Duarte'yi tercih ettim. E, zaten Epureanu kırmızı kart cezalısı. Stoper'de e, oynayacak.
Orada ilginç şeyler tercih edebiliyor ama ya. Ee, Endi Yaşimi'yi falan da
Ama yok, o, o da sakat. E, Yusuf da sakat.
ya işte tamam Yusuf oynar demiyorum da yani orada Duarte'yi oynatmamak için başkalarını falan da tercih edebiliyor hoca ya. Ben onun için
Sanmıyorum. Ya iki maçtır Duarte'ye şans veriyor. Yani Duarte iyi de oynuyor. O yüzden muhtemelen yine Duarte devam eder. Orada bir sürpriz olacağını sanmıyorum açıkçası. Diğer tercihim de Antalyaspor'dan. Yine e, bir galibiyet alıp fişi çekmek isteyen takımlardan birisi de e, Antalyaspor.
O yüzden Bünyamin'i aldım. E, gerçi son dakika golüyle biraz daha nefes almış gibiler ama bir galibiyet de onlar için fena olmaz. Yine bahsettiğimiz rahatta olan takımlardan e, biriyle oynuyorlar çünkü. E, ne kadar e, iyi durumda gözüktüğünü düşünmüyorum Göztepe'nin.
Ben sayayım.
Zaten Trabzonspor'da on kişi kalmasına rağmen üstün gelemediler. O yüzden Bünyamin de üçüncü tercihim. E, evet, senin tercihlerini dinleyelim Barış.
Ben de sayayım. Ee, ben Malatyaspor'a yüklendim biraz. Ee, Karim Hafez'i aldım. Karim Hafez asist falan da yapıyor çünkü. Pe- hiç beğendiğim bir oyuncu değil mi?
Karim Hafez, ya Malatyaspor'da benim şu çekincelerim var. Karim Hafez ve e, Şebak biraz karta yakın oyuncular. Böyle agresif oynuyorlar.
Çok yakınlar. Sarı kartsız maç bitirmiyorlar. Evet.
Yani kırmızı kart <laughs> görme potansiyelleri çok yüksek. O yüzden biraz ben,
Yani de asist yapabiliyor. Bir de orada bankoyu bulmak lazım. Onun için Hafez bence mantıklı. Asist de yaptı geçen. Ee, Mustafa Eskihellaç'ı da hoca bir oynatıyor bir oynatmıyor ama yedek, yedeğe aldım ben onu.
evet, ben o yüzden almadım.
Ee, onun dışında Antalyaspor'da savunma oyuncularının da en bankosu Naldo olduğu için Naldo'yu aldım. Gol de atmıştı. Bir iki maç üst üste golü vardı. Duran toptan falan atabilir. Ee, diğer tercihimde Karagümrük'e güvendiğimi söylemiştim. Bir kez daha Hedenstad diyorum.
Yani burada sen de demek ki bu hafta Karagümrük'te ayrılıyoruz. O zaman ben direkt rakibinden başlayayım.
Evet, orada bakalım Karagümrük yanacak mı yoksa Konya mı yanacak göreceğiz.
Konyaspor'un ihtiyacı var galibiyete. O yüzden ihtiyacı olan takımdan
Karagümrük'e ben de öyle diyordum da Karagümrük öyle yaklaşmıyor ya. Farioli bir yapı inşa etmeye çalışıyor.
gördüğün gibi
Her maçı böyle Avrupa kupalarına gidecekmiş ya da ligde kalmaları için hayatiymiş gibi oynuyorlar. E, o açıdan ben Karagümrük'e güveniyorum. Orta sahaya geçelim.
geçtim. İlk tercihim senin de yakından tanıdığın bir isim. Gördüğün gibi Sekidika. Konyaspor'dan Sekidika'yı alıyorum. Ee, ikinci tercihim ve bu haftanın kaptanı artık <laughs> ligin son dönemecinde Başakşehir için en önemli isim. Bugün Mert Visca e, ligde tutar Başakşehir dedi. Ben dedim kötü durumda dedim. E, toparlayamamış gibi dedim ama e, beni yanılttı. Gulbrandsen'e asisti yaptı ve çok önemli bir galibiyetin mimarlarından biri oldu. Aslında Gulbrandsen'i de alacaktım ama sakatlanıp çıktığı için alamıyorum. O yüzden Visca'yı aldım ve kaptan yapıyorum bu hafta. E, Fenerbahçe'den bahsetmiştim Erzurum'la oynadığı için. Fenerbahçe'den de orta saha tercihim yine
Zaten Fenerbahçe'de orta saha tercihi Pelkas oluyor genelde.
Ozan Tufan'ı alacağım ben. Bu tarz maçlarda gole yakın olması sebebiyle.
Aa, sürpriz bir tercih. Bu tarz maçlarda böyle ite ite uzak, kaleye yaklaşıp uzaktan şutla falan atabiliyor. Evet.
Aynen öyle. Ee, Ozan Tufan o yüzden tercihim. Ee, diğer tercihim Antalyaspor'dan. Yine orta sahadan alınabilecek duran toplardaki kullanması sebebiyle Freddy. Antalyaspor'un da ben Göztepe
Benle burada da ayrılmışız. Ben de ikisi arasında kalmıştım. Ben Hamilton'u aldım, sen Freddy'yi aldın.
e, penaltıyı da Freddy atıyor. O yüzden
Hamilton da gole daha yakın sanki ya. Ben onun için Hamilton'u seçtim.
Freddy attım. E, yedek tercihim de tamamen e, şu anki yükselen performansıyla Galatasaray'dan Babel. Son maçta girdikten sonra yine etkili işler yaptı. Şu an lig
Ben Galatas- Galatasaray'dan kimseyi almazdım yani. Senle ben bu sefer karşı şey karıştırmışız. Sen Galatasaray'dan almışsın, ben de Beşiktaş'tan aldım. Ee, Hamilton'u aldığımı söylemiştim Antalyaspor'dan. Onun dışında ben N'Koudou'yu ve Ghezzal'i aldım.
nkoudou, sana yine aynısını söyleyeceğim.
Yani
Bu hafta dedim ki kesin Barış yine N'Koudou'yu almıştır. Benim ama görüşüm değişmedi.
aldım ya.
<laughs> Yine bu
Ya N'Koudou'ya güvenmiyorum bu arada ben. Ghezzal'a güveniyorum. Çünkü Ghezzal
Beşiktaş maçlarını izledin mi? Beşiktaş maçını izleyebildin mi?
yani çakışıyordu ama sonra özetini falan izledim. Golleri gördüm. Yani şey gibi geliyor bana. Ee, Ghezzal e, ceza sahası dışından şut vuruyor. İçeriden pek golle şey yapmıyor. Golü denemiyor. Hani Ghezzal attırıyor yani. Zaten son maçta N'Koudou'nun attığı golü atmak için öyle üst düzey bir oyuncu olmaya gerek yoktu. Oralarda gezsen Ghezzal buluyor seni zaten. Ee, onun için de benim kaptanım da, kaptanım N'Koudou'ymuş. Geçen hafta öyle bırakmışım en son. Ee, programdan sonra değiştirip. Ee, nkoudou efendim?
Değiştirdim demiştin. Programda değiştirmiştin.
Mustafa Muhammed'ti. Sonra N'Koudou'ya geri döndüm ya. Beşiktaş'a güvendim. Ee, Ghezzal'la N'Koudou'yu aldım. Ghezzal asist en kötü yapıyor zaten. Ee, benim ligde gördüğüm en iyi asist performansı bu kadar yıldır. nkoudou da oynayacak herhalde. Larin oynasa da e, ileride e, e, oynar. Larin Kanada.
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama şu an en kritik oyuncu Gökhan Töre. Oynayıp oynamayacağı çok önemli.
Robben Robben dedik. Şey oldu adam. E, Robben değil şu an. E, kim gibi diyelim?
Yani Sergen Hoca bizden rol çaldığı için maalesef oyun bu taktik yönünü konuşamadık.
Agüero gibi.
Yani Gökhan Töre'yi en uçta böyle serbest oynatıp bambaşka bir oyun oynadı yine Beşiktaş. O yüzden
Aslında Larin olmasa, e, Larin'in dönme durumu olmasa Gökhan Töre de alınabilir. Çünkü forvet oynayacak oynarsa, kanat oyuncusu değil.
işte o yüzden Larin'in dönmesi avantaj mı dezavantaj mı ve e, Gökhan Töre sakatlığı ne durumda?
Ama hoca
Yani bugün de kulüp bir açıklama yaptı.
hı,
Gerilme oluşmuş ama oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyorum.
şey olabilir ya.
Maçlara çıktı.
Beşiktaş'ta şöyle bir şansımız var. Haftanın ilk maçı olduğu için on birleri görüp e, yani Larin yedek, Gökhan Töre oynuyorsa öyle bir değişiklik yapılabilir. Yani çok mantıklı olur. E, devam edeyim. Senin genelde kadrona dahil ettiğin Endao'yu aldım ben.
Sen Karagümrük'e bu hafta güvenmişsin.
Karagümrük'e güveniyorum.
Ben hep Karagümrük e,
üç oyuncu aldım. Ee, bir de Rizespor'a da dediğim gibi kazanacağını düşünüyorum ve son haftalarda suskun olan ikimizin de beğendiği bir oyuncu. Boldrin'i de yedek olarak kattım kadroma.
Ben Boldrin'i almama sebebim tamamen Beşiktaş maçında zorla iğneyle oynadığını söyledi Bülent Uygun.
Şimdi üç gün sonra yine e, zor bir tempoda bir maça çıkabilecek mi bilemediğim için ona bir soru işareti koydum.
Ya Bülent Uygun, Bülent Uygun biraz strateji yapıyor. Bir geçen hafta da söylemiştim ya sana Remy ile ilgili falan. O hep oynamayacakmış gibi söylüyor bir sonraki maça. O oyuncular oynuyor. Biraz rakibin kafasını karıştırmak için de kullanıyor onu bence. Ama yani son hafta yani cuma, cumartesi günü olabilir.
Yani, ama Boldrin Gençler Birliği maçında yoktu çünkü.
Olabilir de hayır, o hep şey Remy için de aynısını söylemişti. Oynadı Remy. Ee, yani cumartesi günü bek o zaman
Zaten sen Bülent Uygun'a büyük bir sempati besliyorsun. O yüzden senin dediklerine dikkat.
ne?
Bülent Uygun'a büyük bir sempati besliyorsun zaten.
Çok severim.
Senin dediklerini dikkate alalım diyorum Bülent Uygun konusunda.
Evet, severim Bülent Uygun büyük hoca. Hücuma geçelim istersen.
Geçelim. Ben bu hafta hücum konusunda iddialıyım. Benim vereceğim forvet tahminlerini herkes kullansın diyorum.
Ben de kulağımı açıp dinliyorum çünkü ben çok e, emin olarak tercih yapamadım açıkçası bir ikisi hariç.
Birinci tercihim bu hafta da bence kapağımız olsun. Adem Büyük.
Adem Büyük direkt aldım ben de ya.
Sarı kart cezalısı dinlendi. Rahat dönecek. Milli takımdan bahsettik. Muhammed dedik. Adem Büyük dedik. O yüzden
Kaptan Adem dönüyor bu hafta.
Adem Büyük dönüyor. Milli takımın diğer adayı Muhammed'i de yine alıyorum.
Aynı tercihi yaptık.
Gaziantep Futbol Kulübü'nden. Bu hafta atamadı ama Antep kazandı ve yarışta tutundu beşinci.
Atamaması daha iyi değil mi? Atamadı yani o hakkını da kullanmış oldu. Zaten üst üste maçlarda gol atamayan bir oyuncu değil. iki üç maçta bir mutlaka atıyor en kötü zamanında bile. Onun için bu hafta atamaması beni Muhammed Demir almaya daha da teşvik etti. Geçen hafta almamıştım.
Aynen öyle. Üçüncü isim de e, yine seninle muhtemelen ortak düşüneceğimiz bir isim.
Tahmin edeyim mi?
Çaykur Rizespor'dan Remy.
Aa yok değil.
Yani Bülent Uygun neden yedek başlattı anlamadım. Değişik bir sistem denedi Beşiktaş maçında ama <laughs> girdikten sonra yine etkili oldu.
Onu anlamak zor. Onun için çok
Offside olan bir pozisyon var. Çok soğukkanlı şekilde golü attı. Klas yani Loic Remy ligimize renk katan isimlerden. Denizlispor gibi rahat bir takımla da gollü geçmeye aday bir maçta. Gole en yakın isimlerden Loic Remy. O yüzden ben bu üç, üç ismi mutlaka en az ikisinin kadrolarda olması gerektiğini düşünüyorum.
yedeğin ki.
Yedeğim de Kasımpaşa'dan Isaac Telin.
Ben de sen üçüncüyü sorduğunda Telin diyecektim bana şey yapsaydın, bıraksaydın. Ee, ben de yani sana emin olmadan seçmişim. Sen emin olarak seçmişsin ama hemen hemen aynı oyuncuları seçmişiz.
Şu an
Adem, Muhammed ve Telin bende de var.
şu an bütçem yeterli değil dedi ama şöyle yapayım ben.
Ee, onu şey kadrolar sonuçlar daha açıklanmadı. Biz Perşembe akşamı Fenerbahçe maçının ardından puanlar falan gelecek.
Aynen. Fenerbahçe'den Pelkas'ı alırsam
O, o zaman eklersin. Ee, şey bende de var. Adem Büyük, Muhammed Demir ve Telin bende de var. Benim dördüncü tercihim de Kyle Larin. Ben Beşiktaş'ın yani şampiyonluk turu ata, atmış olur yani Hatay'ı da yenerse e, Vodafone Park'ta.
Beşiktaş Hatay'ı yense bile bitmiyor ya. Öyle bir lig ki <laughs> maalesef bitmiyor.
Ya, ya artık orada biter ya. O şampiyon olmuş kadar olur. Çünkü beş puan ve son üç maç ki Fenerbahçe'nin de söylediğim gibi yani hiçbir maçı banko değil. Ankaragücü maçı da Erzurum maçı da yani bu haftalarda ben oynamak istemem o tip takımlarla.
Ya Erzurumspor dediğim gibi o psikolojik eşiği aşamadı bence. Beraberlik bile yeterdi onlara. Ama yenildiler yani.
Beraberlik bile onları korur.
Yani ve
Ya işte Fenerbahçe maçında da e, Fenerbahçe için avantaj, Erzurumspor için bir puan pek bir şey ifade etmeyecek. Maç fazlaları da var. E, ama bence
ve dediğim gibi Emrah Başsan yok Barış. Emrah Başsan yani şu an Erzurum'u ileri taşıyan tek adam ve inanmış bir Emrah Başsan.
ya öyle de oynar yani. Ya inanmış bir Emrah Başsan, güzel bir tabir kullandım da yani şunu da söylemek lazım. Ee, Erzurumspor'un hoca da söylüyor zaten. Çok obez bir kadrosu vardı. Azaltmaya çalıştık, daraltmaya çalıştık diyor. Yani yerine konacak oyuncular var yani. O bir şekilde kaliteli ayakları da olan bir takım. Ee, yani Fenerbahçe'ye karşı da Emrah Başsan olsa iyi olurdu ama zaten böyle çok hücumcu oyuncularla oynaması şey değil. Fenerbahçe'nin avantajı Erzurum'u kazanmak zorunda olması. Ama Erzurum'un avantajı da bence artık hedefinden bir nebze uzaklaşmış bir Fenerbahçe ile oynamak da bir avantaj olabilir. Göreceğiz. İlginç bir maç olacak. Ee, istiyorsan bir konuşmadığımız maç varsa onlara da bakalım. Beşiktaş Hatay'ı konuştuk. Antalyaspor Göztepe'yi konuştuk. Ee, bakıyorum fikstüre.
Denizli Rize konuştu.
Birliği Galatasaray'la ilgili bir iki söz söyleyeyim. Ben Galatasaray'ın hiçbir maçını bu sene e, kazanır ya da kaybeder diyemem. Çünkü yani bu kadar son maça çıkarken Galatasaray'ın bir şampiyonluk şansı, en kötü ikincilik şansı zaten güçlü bir şekilde vardı. Bugün Fenerbahçe puan kaybedince de güçlendi. Ama ben sahada mücadele eden, çabalayan bir takım ve hoca görmedim. Şans golüyle kazandı takım. Çok yanlış değişiklikler yaptı yine hoca. Yanlış bir on bir ile çıktı sahaya.
Aslında Emre Akbaba da tercih edilebilir ya Galatasaray'dan. Babel dedim ben ama.
Yani oynama ihtimali en yüksek oyuncu Galatasaray'da, her hafta söylüyorum, Emre Akbaba.
Ya sen ne kadar çok e, sallasan da gole yakın da isim Emre Akbaba yani.
E işte tam golü attı. Hoca da güzel sözler söylemiş hakkında. E, muhtemelen Em- Emre Akbaba ile başlar bir sonraki.
Yani gol melekesi yüksek, o oralarda bulunuyor. Skor yapma ihtimali yüksek bir oyuncu. Belki oyun içen, içindeki katkısından dolayı sen sevmiyorsun ama sonuç itibariyle gole yakın bir isim.
İki maçtır da atmıyor. Tabii canım. Evet.
Biz bu oyunda oyuna katkısına bakmıyoruz.
E,
Skora bakıyoruz.
tabii. Ya öyle de işte oynayacağı da şey tercih edilebilir.
O yüzden Emre Akbaba tercih edilebilir.
Başakşehir Ankaragücü maçına e, konuşmadık. Zor bir maç. Başakşehir biraz rahatladı.
Ben Başakşehir'in rahat kazanacağını düşünüyorum.
Ankara rahatladı. Ben rahat kazanır mı bilmiyorum.
Artık <laughs> Visca'yı kaptan yaptım görüyorsun.
Ankara Gücü ama serisi bozuldu. Evet. Serisi bozulunca da darmaduman oldu e, Ankaragücü de. İlginç yani. Onun dışında
Ankara Gücü'nün bugün şeyi vardı. Hikmet Karaman'ın E, pres idmanları dört kişi birbirine bağlı şekilde böyle.
Fikret Karaman Bielsa'yı
Zaten ben dedim ki bunu gördüm dedim, Ankaragücü galiba düşecek dedim. Yani biliyorsun böyle
Hoca Bielsa'yı fazla izlemiş ya. Yani Bielsa gibi.
hocaların şeyleri var ya, Fenerbahçe Erol Bulut geldiğinde de işte dronlarla çekiyor.
Sezonu iyi. Evet.
İşte yer altından kameralar, oradan şeyler, buradan fışkiyeler, roketler falan, böyle şovlar işin içine girince futbolda gerçeklikten uzaklaşıyorsun.
Halı saha değil burası falan. Hoca bir de Bielsa'yı çok seviyor ya, anlatıyor. Bielsa şöyle hoca, böyle hoca. Bielsa da sezonlara iyi başlayıp sonra dağılırdı yani. Lille'de falan e, öyle şeyleri var. Lille'de hep kötüydü de şeyde Marsilya'da falan öyleydi. E, onu biraz fazla izlemiş herhalde. Neyse devam edelim. Bielsa severleri üzerimize çekmeyeyim. Malatya Kayseri maçı dediğim gibi ben Malatya'nın alt biteceğini maçı ve Malatya'nın bir sıfır falan kazanabileceğini düşünüyorum. Ya da bir bir olabilir, sıfır sıfır olabilir. Ee, Kasımpaşa Alanya maçı ilginç bir maç. Ka- e, Kasımpaşa'dan telini aldım ben. Sen de aldın. Ee, Kasımpaşa hafta arasını bay geçti. Fenerbahçe karşısında kötü gözüktüler. İkinci yarı biraz canlansa da. Alanyaspor da bal yapmayan arı gibi Fenerbahçe maçından da yorgun çıkacaklar. Kasımpaşa için iyi bir yani iyi bir Kasımpaşa bekliyorum ben.
Ve Alanyaspor'u bal yapmayan arı dedin Barış. Sözünü kesiyorum.
Efendim?
X G istatistiklerini vereyim hemen. Maçı izleyince tempolu güzel bir maç.
Onlar düşük evet. Ben de çok pozisyona girdi gibi zannediyorum.
sıfır seksen iki Alanya, sıfır elli beş Fenerbahçe. Yani
Evet. Ya üçe sıfır beş falan çıkmasını bekliyordum ben maçı izle, izlerken. Ama yani Ay- Alanya'nın direkleri falan var ama onlar herhalde net pozisyon olarak kabul edilmiyor. Çünkü ceza sahası içinde fazla pozisyona giremediler herhalde.
değil mi? Direkt dediğim bir tane otuz metreden birisi ceza sahası dışında.
O, o algoritmanın şeyi. Evet. Ama baskılıydı.
Bir tanesi.
Oyunu dikte eden gibiydi ama bal yapmayan arı. Ee, ben moda tabirle diri bir Kasımpaşa bekliyorum. Diri bir Kasımpaşa'nın Aytemiz Alanyaspor'u yenebileceğini düşünüyorum ama tabii sürpriz bir tercih olur bu.
Benim kadroyu hızlıca sayayım.
Fenerbahçe Erzurum
Sonra seninkini de ekrana verelim.
uzak durmak gerektiğini düşünüyorum. Antep Sivas'ta bence haftanın maçı. O maçta güzel olur. Evet, benim kadroyu da e,
Önce hızlıca benimkini sayayım dinleyenler için.
tabii.
Kalede Ertaç ve Harun'u öneriyorum. Defans İsmail Köybaşı, Duarte, Bünyamin ve Guilherme. Orta sahada Sekidika, Visca, Pelkas, Freddy ve Babel. Ee, ama Emre Akbaba da olabilir Babel yerine. Kaptanın Visca. Forvet hattında Adem Büyük, Muhammed Demir, Loic Remy ve Isaac Telin kadrosunu öneriyorum bu hafta ve hemen senin kadronu da ekrana vermiş olalım Barış.
Ben de açıklayayım kadromu. Ee, benim kadromda da dediğim gibi Malatyaspor'un gol yemeyebileceğini düşünüyorum. Ertaç'ta Karim Hafez var geride. Mustafa Eskihellaç'ta sürpriz tercih olarak e, duruyor. E, bu tip maçlarda gol de asist de yapabilir. Hücum oyuncusu oynuyor zaten. Antalya'ya da güveniyorum. İyi bir fikstürü var. Naldo en banka savunma oyuncusu. Hedenstadt'a devam diyorum. Karagümrük'e güveniyorum. Viviano da yedek kalecim. E, orta sahada Antalyaspor'da sen Freddy'yi seçmiştin. Ben Hamilton'u seçtim. Son maç ikisi de atmıştı. Nkoudou Ghezzal güveniyorum onlara da. Beşiktaş'ın şampiyonluk turu atacağını düşünüyorum. Yani resmi olarak olmasa da.
Ee, Endao Karagümrük'te orta sahada gole yakın oyunculardan, bankolardan biri. Ee, yedek tercihimde Denizli ile oynayacak Rize sezonu bitirir. Boldrin'de suskun son haftalarda. Ama son durumunu cumartesi yedide Beşiktaş maçı. Cumartesi öğleye kadar bekleyeceğim. Kyle Larin'i koydum ama Beşiktaş'ın ilk maçı olması dediğim gibi bir şans bizim için. Larin'in de bir son durumuna bakacağım. on biri göreceğim. Gökhan Töre'yi orta sahaya alabilirim. Forvet'e başkasını alabilirim. Göreceğiz. Ee, Adem Büyük'le Muhammed Demir'de uzlaşıyoruz. Isaac Tel'inde de bu hafta gol bekliyorum üçünden de. Benim kadrom da bu. Kaptanım şimdilik Nkoudou. Bakalım.
Bu hafta forvetlerde iddialıyız.
Evet. Sen o forvetlerde iddialısın. Ben de savunmada biraz iddialıyım. Bakalım. Eklemek istediğim bir şey var mı? Maçların hepsinde konuştuk. Artık sona yaklaşıyoruz ligde.
Aynen hepsini konuştuk. otuz dokuzuncu haftadayız. Daha önce görmediğimiz bir hafta tabii ki. otuz dörtte bitirirdik ama bu sene kırk ikide bitireceğiz.
otuz sekiz göreceğiz bundan sonra da. Ee, değişik bir sezon oldu. Çok maç oldu. Yani bana hala birkaç maç fikstüre bakarken hala
Hatta otuz, otuz sekiz göreceğiz dedin ama emin konuşma. Nihat Özdemir <laughs> bugün bir açıklamada <laughs> garibime gitti.
kırk dört de olabilir seneye, doğru. Fransa'da takım sayısı azaltılmış, ıı, kararı alınmış. yirmiden
Takımlar şey yapmasın demiş, e, kulis yapmasın demiş. E, bu sene de düşmek istemiyorlar anladığım kadarıyla.
E işte ama bir kere alıştırırsan bu senekilerin günahı ne?
Flash bir kararla seneye yirmi sekiz takımla Süper Süper Lig olarak devam edebiliriz.
Geçen, geçen sene korona vardı. Geçen sene korona var diye iptal ettiler düşenleri ki Malatyalıyım, hiç içime sinmedi. Ee, siz, yani bu senekilerin günahı ne? Bu sene de var korona. Yine zor durumdalar. Niye iptal oldu?
İşte o yüzden sen, e, yirmi sekiz takımla ekstra Süper Lig olarak görebiliriz.
Neyse. Bunu altı çizgiye bırakalım.
Her şey olabilir.
Altı çizgiliye bırakalım bunları. Neyse. Ağzına sağlık. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyelim. Hat-, e, bu sefer cidden önümüzdeki hafta. Bir ara olacak sonunda, bir hafta arası. E, tekrar görüşmek üzere bir sonraki programımızda. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenirseniz YouTube'da ya da paylaşırsanız, yorum yaparsanız seviniriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.